Herkese günaydınlar. Ne kadar uzun bir zaman oldu sizlere video çekmeyeli. Bugün de aslında hiç böyle bir şey yapacağım aklımda yoktu ama sabah çok iyi uyandım. Yoğun bir gece geçirmişiz hepimiz büyük bir ihtimalle. Farkındayız veya değiliz. Çok önemli değil. Keyifli bir güne uyandık. Farkında mısınız? İşe gelirken yol boyunca içimde hep şu yankılandı. O yüzden bunu sizinle de paylaşayım istedim. Ya da paylaşmam gerektiğine inandım. İçinizdeki Yaradan'la bütünleşmeye hazır mısınız artık canlar? Ne demek istiyorum içimizdeki Yaradan? Hani o dışarıda aradığımız, zaman zaman kızdığımız, niye ben böyle şeyler tecrübe ediyorum, niye bana bunu reva görüyorsun dediğimiz, zaman zaman şükrettiğimiz, sevdiğimiz, aslında her zaman sevdiğimiz ama bazen de sitem etmekten geri durmadığımız, asla dışarıda olmayan, kendini bizim içlerimize gizlemiş olan o Yaradan parçanızla. Şimdi bugün, şu andan itibaren %100 bir olmayı seçseydiniz, onun farkında olarak, onu bilerek, ona şükran duyarak, onu severek, onun ta kendisi olarak, o enerjinin içinde olarak bu dünya oyununda, bu realitede oynamayı seçseydiniz, hayatlarınız neye benzerdi demek istiyorum. Hepiniz ayrı ayrı o kadar kıymetli yansımalarısınız ki onun. Onu fark ettiğinizde ve bu realitede sadece oyun oynamak için var olduğunuzda, uyandığınızda, işte o zaman her şey çok farklı olur muydu acaba sizin için? Çocukluğunuzu hatırlayın. Çocukları olanlar çocuklarına baksınlar. Çocuklar eğlenceliyse bir şeyler o oyunu oynamaya devam eder. Sıkıldıklarında da bırakırlar. Şimdi senin oyunun senin için eğlenceli mi? Burada oyun oynuyorsun. Sen Yaradan'dan gelen, onun özüyle var edilmiş olansın. Ve onun oyun oynadığı bir alanda farklı farklı parçalarıyla bir arada bu oyunu devam ettiriyorsun. Bu oyun senin için eğlenceli mi? Eğlenceliyse şahane. O şekilde devam et. Harikasın. Oyunun farkındasın ve bunu keyifli kılmak gerektiğini, oyun oynamanın en önemli özelliğinin keyif almak olduğunu keşfetmişsin. Şahane, değil mi? Oyuna çok kaptırdın. Oyunda olduğunun farkında değilsin. Sen aslında ne olduğunun da farkında değilsin. Lütfen fark eder misin? Ve fark ettiğin anda oyunun nasıl değiştiğini, o seni rahatsız eden, sana sıkıcı gelen, seni boğan, bunaltan şeylerin ne kadar hafiflediğini, değiştiğini, dönüştüğünü fark eder misin? 2 yıldır sizlerle paylaştığım bu yolculukta Bir dönem böyle inziva gibi geçti. Şimdi mesela tekrar yeniden oyuna dönmüş bir Esra var. Kendini oyundan soyutlamışken şimdi kendine kattıklarıyla, fark ettikleriyle, geldiği düzeyle realite oyununda nasıl oynadığını görmeyi seçen bir Esra var. Ve öncesinde ona sıkıcı gelen o karakterlerin hiçbiri onun oyununda artık yok. Bütün karakterler, bütün hikayeler, bütün olaylar oldukça ilgi çekici ve sonu nereye gidecek diye merak etmesine neden olan bir gerçekliğin içinde yaşıyor. Bu senin için niye mümkün olmasın? Benim için mümkünse senin için de mümkün. Lütfen şimdi, bugünden itibaren ve bu videoyu izlediğin andan itibaren henüz o özünle, yaradan parçanla, içindeki yaradanla bütünleşmediysen onu fark et, bil, ol. Bu kadar. Daha ne anlatabilirim ki? Bazen kelimelere dökmek çok zorlaşıyor böyle hissettiğin, bildiğin şeyleri. Umarım orada birilerinin kalbine dokunur, kendi özünü, kendi yaradan parçasını, ne kadar yaratıcı bir yeteneğe sahip olduğunu, Yaradan'ın kendinden içine sakladığını keşfeder. Ve bu oyunu daha keyifli ve eğlenceli bir hale getirmek için hep birlikte yola çıkarız. Hepinizi seviyorum. Özlediğinizi biliyorum. Ama ben de keyifli bir oyunun içindeyim. Birazcık onun tadını çıkarmayı seçiyorum. Hayatın tümü hepimize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelsin. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.